Ve vallahi Karabaş kendini koparmış. Be Kur'an gitti. Karabaş! Oo. Şu ikisine bak, şu ikisine bak. Bu ikisi. Bak bak bak, ne biçim geliyor bak. Oo, oo, oo. Karabaş, Karabaş. Larço bakın siz. Larço efendi nasıl kendini vurdu. Evet, herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi Mur Bey'i bıraktım. Şöyle bir Seytan abi yanına gideceğiz. Dün akşam ben canlı yayın yaparken Seytan abi aradı biliyorsunuz. Hani kurt saldırısına uğramış. Hani Allah'tan tabii o zaman geçti. Saat kaçtı? Saat 10'u geçiyordu ya. 11'e doğru geliyordu gece. Tabii geç olduğu için Seytan abi normal koyunları telin içine koyuyor. Diyor bir de gitmiyordu yani. Köpekleri kovalamış, hani size her zaman söylediğim. O bir tane yüzü beyaz lider dediğim. O peşlerinden gitmiş, şu an yokmuş yani. Hani düşünün, o şu an yok. O da bilmiyor diyor. Acaba onların peşinden giderken eve mi gitti? Yoksa onları kovalayıp gitti, pusuya mı düşürdüler? Yani o da tam şu an bilmiyor. Yalnız güneş tam böyle vuruyor. Video hiç çıkmıyor. Dur şuradan böyle bir aşağı turu yapalım.
Gel Dumo gel. Ya kurtlar bu zamanda çabuk çabuk köpeklere karışmazlar da. Yani nasıl karışmazlar? Çünkü koyun var etrafta, bir sürü koyun var. Kendilerini riske atmazlar. Ama eğer o yaşlı peşlerinden gitmişse hani onlar da fırsat bu fırsat dur tutalım demişlerse valla gitti o. Ama Seytan abi dedi ki yani gitmiş peşlerinden, sonra ben çağırmışım çağırmamışım dönmemiş. Hani kurtları yukarı doğru kovalamışlar. Hani diyor oradan belki de eve gitmiştir, hala bir haber alamadım diyor. Var. Hani var gece var gece. Arada ben saat 11'de hani dedim bu karanlıkta ben köpek bıraksam bile Seytan abi o an kurtları görmeseler senin köpeklerin yanına gelirler, senin köpeklerle kavga ederler. Çünkü görmek lazım yani. Ya orada ya hani. O zaman kuyruksuz olanı söylüyor. Bu kuyruksuz olan da orada. Gelmiş demek ki. Dün video çekmiştim. Şu kuyruksuz gelip dumana binmişti ama karışmamıştı. <laughs> Ya bir sürü şey söyledi ya köpek bu abi. Yani bazen karışmıyor. Ve bir de siz videolarda belki daha bir kere bile görmemişsinizdir. Duman şu kuyruksuz köpeğe hiç karışmıyor. Aşına var ya. Nedense hiç karışmıyor yani. Ben anlamadım, Duman bazı köpeklere karışmıyor. Nasıl karışmıyor? Yani böyle mecbur kalmadıkça ona karışmıyor. Ha bir de yani şu üçü, bir de iki tane daha vardı. 5 taneydiler. Onlar iki defa dumanı pusuya düşürmüşlerdi yani. Hatta videoları bile var yani sayfada. Dumanı bir ara çok kötü tutmuşlardı. Beşi birden, hem de kendi mahallelerinde böyle duman yukarıdan direkt onların mahallesine Gidince pusuya düşürmüşlerdi. İki defa hem de. Bir defasında zaten yine fena tutmuşlardı, ben Karabaş'ı bırakmıştım. Yani bu köpekler de fırsatını buldu mu kaçırmıyor. Üç köpek Duman artık 7 yaşında arkadaşlar, öyle eskisi gibi değil. Hani artık kendini nasıl diyeyim size riske atmıyor. Hani bir de olacakları biliyor yani. Sonuçta 3 köpek artık böyle bam güm bam güm dalmıyor. Ama korkmuyor. O asla Duman ölseniz öldürseniz bile korkmaz. Şimdi gelsinler. Dumanı tutmaya çalışsınlar. Duman gene yani gene bunlardan birini indirir. Sadece nedir bu sefer? Bunlar karışmadan Duman karışmıyor. Bir de tam tersini düşünün. Bunlardan bir köpek böyle Duman, Karabaş, Berat onlar koyunlarda bir tanesi böyle bizim yanımıza geliyor. Bir de o taraftan düşünün bakalım bizimkiler. Sizce durur muydu? Ne durmaz. Vallahi köpeği de sahibini de hepsini beraber eve gönderirlerdi. Şimdi öyle de var yani. Öyle o bir kere tutmamış diye hemen bile başladı. Yok çekiniyor, yok şöyle yapıyor. Adam. Hey! De vallahi Karabaş kendini koparmış. Ya bu nereden çıktı? Be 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 be, hadi Duman gidiyor. Hadi Duman Karabaş'ı gördü. Be be. Ulan bu nereden çıktı ya? Tamam tamam, gel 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 gel. Be be, Kur'an gitti. Karabaş. Oo, oo, oo. Duman. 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 Tamam. Gel gel gel. Tamam. Tamam.
Araba hakikaten hala
Ya aynen ya, bu birden nereden çıktı geldi? Bak yine o kuyruksuza kimse karışmıyor.
Bak bak bak. Ha yok abi zaten öyle yapacağım. Dur buradan şöyle bir bakacağım. Köpek gelmiş.
He ya.
Dün akşam yoktu he.
He, kurtlardan kaçtı bu.
Hey Sertan abi vallahi dikkat et.
Bunda koca kurt var yeminle ha böyle.
Sertan abi diyor ben demiştim senin köpeklerindir. Yani ben akşamları zaten biliyorsunuz bırakmıyorum. Yani demek ki o kadar büyük. Tamam bu kardeş. Gel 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 kardeş gel gel gel. Gel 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 gel. Şöyle gidelim. Sertan abi diyor sen şu köşelere bir göz at. Ulan deli ya. Yemin ediyorum deli ya. Abi buyla Beraz'ın ya şey yok ya, şakası yok şey. Hani bir manyaklar ya. Yani illa kavga çıkarıp öyle duracaklar yani. Şey kopmuş ya, tasmasındaki o demir var orayı koparmış. Eve gidince şu var ya şu ip attım. O kopmuş, eve gidince tasmasını değiştireyim. Abi vuruyor vuruyor, Karabaş kendini çok vuruyor. Tasma mı dayanır? Doğan abiye söyleyelim de yeni bir tane alalım. <laughs> Karabaş'a. Burası kurt yatağı. Buradan böyle geliyorlar. Şöyle yurdan diyorum. Oradan yukarı dağ. Dağdan buraya yukarı çimene, aşağı çimene. Yani yolları çok iyi. Ferhat, Cahit onlar oradalar. Hiç oralara gideyim mi gitmeyeyim onların yanına. Bir tur atayım mı atmayayım mı? Şimdi duman elimde. Gel gel. Gel, duman elimde. Duman tutayım.
Bu gel. Bu arada Seytan abiye güzel bir yavru sözü verdim. Köpekleri tamam evet birleşince iyiler ama böyle bizim köpekler kadar değil. Ona güzel bir tane yavru vereceğim. İnşallah zehir güzel yavrular getirsin. Ondan bir erkek yavru vereceğiz. Aman ya bak. Acaba kardeşler nereye gitti? Duman evinde de. Onlar yine Seytan abinin yanına gitmiş olmasın? Hadi galiba oraya gittiler. Baş Karabaş, Karabaş, Karabaş. Gitti vallahi o durur mu hiç? Allah Allah. Burada 4 köpek vardı. Karabaş yok, Allah Allah. Karabaş zindan nereye gitti bunlar ya? Bak bak bak, görüyor musun? Bu aynı az önceki meseleye dönecek yemin ederim. Gel gel gel. Aa, şu ikisine bak, şu ikisine bak. Bu ikisi kardeş değil mi? Tamam tamam tamam. Ya bizim köpekler nerede Cahit ya? Bu tarafa doğru geldiler ve şimdi de yoklar ortalıkta. Bak bak bak. Şunu görüyor musun? Şu fena fena. Bak budur bak. Karabaş. Galiba geldiler. Cahit bizimkiler galiba orada. Bak bak. Görüyor musun nasıl etrafında dönüyorlar? Bak bak. Şunu görüyor musun? Bak şu da o kuyruksuz olan da. Bizimkiler karışmıyor ya orada. Onlar da gittikçe coşuyorlar. Orada Karabaş orada. Gel Karabaş gel. Zindan yok. Allah Allah, bunlara ne oldu bugün, her biri bir tarafa gitmiş. Ha zindan aşağıda, tamam. Gel Karabaş gel.
Baba ne biçim gidiyor bu. <laughs> Oo, Karabaş, Karabaş. Oo. Dur. Tamam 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 tamam. Tamam tamam ulan dur dur dur. Karabaş, Karabaş, Karabaş durmuyor yemin ederim. Tamam tamam. Tamam tamam gel gel. Ama sen durmadın. Sen durmadın. Tamam tamam gel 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 gel. Karabaş gel gel. Tamam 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 gel gel gel. Karabaş gel, Karabaş gel. Karabaş'a bakın ya, gel gel. Gel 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 gel. Ama sen durmuyorsun. Sen çok havlıyorsun. Gel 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 gel. Tamam tamam hiç dokunmasın onlara, gel. Tamam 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 tamam. Abi yok Karabaş şey yok yani Karabaş, dur ben duman tutayım. Dur dur dur. Gel gidelim gel. Gel gidelim gel. Hele manyaklar hele. Bak ben Karabaş ve dumanda neyi fark ettim biliyor musunuz? Arkadaşlar. Kendilerini tutturmuyorlar. Tutturmuyorlar demek yani. Hani biliyorlar. Gardlarını alıyorlar. Öyle saldırıya geçiyorlar. Tavşana bak. Hemen yanımızdan kaçtı baba. Bak görmedi Karabaş. Onu hiç görmedi. Duman karışmadı. <laughs> Ulan tam önümden çıktı bak bak. Vay be oradalar. Bakın hala gidiyor. Ama o rahat durmayan köpek ilk defa Karabaş duman onu tuttular. Demek artık nasıl canlarına tak ettirmişse. Gel gel sizle şöyle bir gidelim. Sabah sabah iyi spor yaptınız. Bir de ben şimdi gidip çalışacağım <laughs> arkadaşlar. Benim usta şimdi gelmiş. Beni bekliyor. Yapacak hiçbir şey yok. Mecbur çünkü şimdi gideceğiz. Akşama kadar çalışacağız böyle yani. Birkaç saat değil ki. Güneş batana kadar çalışıyoruz hem bitsin. O saatten sonra da zaten ne video çekebiliyorum ne de halim kalıyor. Hani o yüzden sabah erkenden kalkıyorum. Köpekleri bir gezdiriyorum.
Çimen olsun artık neresi olursa. Ya ben çiftin içinde de çekebilirim video ama çekmiyorum. Hani madem çekeyim sadece video olsun diye çekmiyorum ben. Ben hiçbir zaman videolar ya o da video olsun tamamdır şey yapmıyorum düşüncesinde değilim. Ben diyorum ki madem bir video çekeceksin, madem takipçilere çekeceksin, güzel videolar çek. Hem buradan şöyle yola çıkalım. Zindan aşırı durulmuş. Zindan durulmamış aslında. Zindan serbest ya, sürekli buradaki bütün köpeklerin yanına gidiyor. Yani neredeyse bütün köpeklere alışmış. Yoksa zindan böyle değil ki. Zindan biliyorsunuz erkek gibi bir dişi. Serkan abiyle konuştum. Karabaş meğerse tekrar gitmiş onların yanına ya. Diyor kovuyoruz da gelmiyor. Yani sizle yavaş yavaş şöyle. Şuna bakın ya. Şuna bakın ya. Yuvasına bak. Ama sen çok yanlış bir yere yapmışsın. Bura tilki bile uzanır yani. O yavruları yer. Kuş efendi. Bir dahakine yuvanı öyle bir yere yapma. Şu an gerçi artık kışa doğru gidiyoruz. Daha bu saatten sonra yumurtaymış, yavruymuş. Olmaz zaten. Değil mi Dumu? Şuradan bir çıkalım.
Ya bugün Beraz'ı getirecektim. Hani o burada koyun parçaları var. Vallahi burada bir şeyi parçalamışlar. Acaba Serkan abinin koyunları olmasın? Çünkü kurt öyle bir şekilde gelip götürüyor ki vallahi ruhunuz bile duymaz. Hele ki böyle uyanık bir köpek yoksa. Ay, ay. Vallahi yoruldum ya. Hele giden usta beni bekliyor şimdi. Usta küsüp gitmez. <laughs> Gel seni psikopat, deli, şizofren, manyak. Şuna bak, şuna bak. O da hafiften bir sekmesi var. Galiba değil. Geçen o Beraz'la çimende kavga ettiği zaman Ateş Efendi bunun ayağından tuttu. Fırsatçı Ateş Efendi. Ayak çok hassastır. Hele hele bir de kemiğe denk gelirse diş, o kemik ağrır yani. O kemik var ya 3 gün değil 3 ay ağrır. Çabuk çabuk iyileşmiyor yani kemik. Öyle bir böyle bir baskı oldu mu o toparlayana kadar vallahi aylar geçiyor. Nasıl koparmış kendini gelmiş. Seni deli seni. Ben gideyim onun tasmasını da değiştireyim. Gel grubuş. Bizim usta gelmiş galiba, orada beni bekliyor. Ben bir an önce gideyim. İşimize başlayalım. Oy bizim Karabaş, vay bizim Karabaş. Şimdi nasıl olacak? Şimdi bu Karabaş gibi beraza sarmasın.
Aha şimdi bir korku düştü içime çünkü duman var. Duman elindeyken Karabaş gitme ihtimali çok yüksek vallahi. İyi, dumanı nereye bağlayacağız ki? Olmazsa bu Karabaş'ın tasması da yok. He. Hadi iyice kötü oldu. Neyse durun, ben bir şekilde yapacağım. Evet. Onu tutmak lazım durun böyle. Pani. Pani. Ne yapıyorsun Pani? Pani su içiyor.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Günaydın. Evet, şurayı böyle çok güzel oldu. Sıvadık. Şurası kalmış. Pencereleri koyduk. Köpüğünü sıktık. Bunlar da kurusun. İnşallah çok güzel olacak. Evet, şimdi harç yapmaya başlayalım. Şimdi kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun.